Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sovyetler Birliği yani Komünist Rusya oynuyoruz. En sonki videoya bir yorum gelmediği için ben de bir arkadaşın şeyini yaptım. Yani Komünist Rusya gelebilir mi diye bir yorumum vardı. Ve ben de onu yaptım arkadaşlar. Bu serideki amacımız arkadaşlar, bildiğiniz gibi Soğuk Savaşı Doğu Bloğu diye bir şey vardı. Aldığımız toprakları vasalımız yapacağız. Örneğin Romanya alacağız, Polonya alacağız, Litvanya'yı alacağız, Letonya alacağız, Estonya alacağız, Finlandiya'yı alacağız. Bir sürü şey alacağız arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Araştırma puan verelim. Bildiğiniz gibi Soğuk Savaş'ın sonlarında Sovyet ilk şeyini üretiyordu arkadaşlar. Atom bombasını. Evet arkadaşlar, vergileri alalım. Biraz malları keselim. Yatırımları da keselim. Evet, turlarımızı geçelim arkadaşlar. Bu bölüm Baltıkları alabilirim. Büyük ihtimalle Baltıkları alacağım zaten. Bir tane kalmış mı? Tamam, onu da şey verelim. Evet arkadaşlar, yavaştan turlarımızı geçelim ve Estonya seferine hazırlanalım. Arkadaşlar dünkü videoda da dediğim gibi video geç gelecek dedim arkadaşlar ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, Estonya için bu kadar ordu yeterli. Zaten 10.000 ekonomileri var. Çok da bir şey yok. Evet arkadaşlar, şuraya 2000 gönderelim. Şuraya da 2000 gönderelim. Çok iyi ilerliyoruz. Evet, Tallinn'e de gittik. Onların başkenti biliyorsunuz. Evet. Estonya %100'lük bir savaş skoruyla mağlup etmeyi başardık. Bu kalan orduyla da Letonya'yı da alabiliriz arkadaşlar. Ama Letonya'ya birazcık hazırlık yapalım. Yoksa böyle olmayacak. Evet, Litvanya 17 binlik ekonomisi var. Ama onu da şey yapabiliriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizim için bir sorun yok. Burada liman yok. İşte Max Estonya hükümeti. Adasına bile liman yapmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bu orduyu bir toplayalım. Bunları 3000'er 3000'er bölelim arkadaşlar.
Evet, zaten buradan direkt 3000 ordu çıktık. Bu kadarlık bir ordu bence yeterli diye düşünüyorum. Burada orada kalmadı ordumuz. Orada da assimile işlemleri gerçekleştirmedi. O zaman Saint Petersburg'dan güzel bir ordu çıkartalım. Sonuçta orası Rus İmparatorluğu'nun şeyiydi arkadaşlar. Başkentiydi. 16 binlik ordu. Biraz fazla topladık. O zaman şuraya gönderelim birkaçını. Evet. Letonya'yı da fethedeceğiz arkadaşlar. Evet, savaşımızı açıyoruz. Çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Aynı bir faşist politikası uyguluyoruz. Gerçekten bu kadar hızlı ilerlememiz hem Allies'i hem de Axis'i sinirlendirebilir arkadaşlar. Bunları biz vasal olarak bırakacağız arkadaşlar. Bir kendimize bir doğu bloğu kuracağız. Böyle komünist devletler olacak bunlar hepsi. Hepsi de vasalımız olacak. Ya da direkt kendimize alabiliriz. Hem bizim büyürüz de bayağı. Evet arkadaşlar. Letonya'yı da kendi himayemiz altına geçirdik. Part 2'si de gelecek arkadaşlar. Bugün. Evet arkadaşlar, şimdi Litvanya savaşımı hızlıca açıyorum. Çok hızlı ilerliyoruz. Baltıkları alacağız arkadaşlar bu bölüm. Yani bu part. Tamam, zaten şeydeymişiz. İlerleyelim bakalım. Başkentlerinde 30 ordu var. Hiçbir direnişleri yok arkadaşlar. Gerçekten şaşırdım. Baltık devletlerinde çok hızlı bir şekilde fethettik arkadaşlar. Evet, şu an böyle gözüküyoruz. Baltıklar artık tarihin tozlu sayfalarına kapandı. Hem bizim bu ekonomimize de katkıda bulundu arkadaşlar. Arkadaşlar, Baltıkları fethettiğimize göre bu bölümde burada sonuna gelelim. Yani bu partın burada sonuna gelelim. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.